Çocuklar, bugün sizinle cümle bilgisini konuşacağız. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Evet, önce cümle nedir ona bakalım. Duygularımızı, düşüncelerimizi ya da bir hareketi tam olarak anlatan kelime gruplarına cümle denir. Cümleler bir sözcükten oluşabildiği gibi daha fazla sözcükten de oluşabilir. Mesela bakalım. Gezdi. Gezdi tek başına bir cümle değil mi çocuklar? Gezdi bir kelimeden oluşan cümledir. Peki kelime sayısını artırsak. Sıla arkadaşlarıyla parkta gezdi. Bu cümledeki kelimeleri beraber sayalım. Sıla arkadaşlarıyla parkta gezdi. Bu cümlede 4 tane kelime var değil mi? 4 kelimeden oluşan bir cümledir. Sıla dün akşam arkadaşlarıyla parkta eğlenerek gezdi. Kelimeleri sayıyorum. Sıla dün akşam arkadaşlarıyla parkta eğlenerek gezdi. 7 kelimeden oluşan bir cümledir. Evet, peki cümleleri yazarken neye dikkat ediyoruz? Cümleye her zaman büyük harfle başlıyoruz. Ve cümleye anlamına göre nokta, ünlem, soru işareti, 3 nokta gibi noktalama işaretlerinden birini getiriyoruz değil mi? Cümleyi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Cümleler anlamlı söz dizeleridir. Şimdi bakıyorum. Ömer bize geldi. Evet. Bakıyorum. Cümle anlamlı söz dizileriydi değil mi? Şimdi o zaman bakıyorum. Ömer bize geldi. Burada cümleyi tamamlamış. O yüzden bu bir cümledir. Dün hava çok. Dün hava çok sıcak mı, soğuk mu bilmiyorum değil mi? Burada bana bunu belirtmemiş. Cümle değil çünkü tam olarak anlatılmamış diyorum. Arda ders. Arda ders çalıştı mı? Arda ders çalışmadı mı? Yoksa Arda ders çalışırken bileğini mi burktu? Bilemiyorum. Cümle değil çünkü tam olarak anlatılmamış. Babam tatlı aldı. Babamın ne yaptığını biliyorum. Bu bir cümledir. Bakın çocuklar, altını çizdiğim kelimelerden zaten cümlenin tanımı da iyice netleşmiş oluyor değil mi? Harikasınız. Aferin size.
Cümlede iş, oluş, hareket bildiren bir sözcük yoksa cümle oluşmaz. Peki ne oluşmuş olur? Sadece söz dizisi oluşmuş olur. Yani sadece kelimeleri sırayla yazmış oluruz, değil mi? Bir anlam ifade etmez. O zaman şimdi örneklere beraber bakalım. Hazır mısın 1B? Önce yönergemi okuyorum. Karışık olarak verilen kelimelerden anlamlı ve kurallı cümleler oluşturunuz diyor bana. Siz zaten bunları çok seviyordunuz. Şimdi bakıyorum. Gidecek denize bu yaz. Önce ben cümlenin sonunda yer alması gereken iş, oluş, hareket bildiren sözcüğe bakıyorum. Bu da gidecek. Gidecek. Nereye gidecek? Ve ne zaman gidecek? Bu yaz denize gidecek. Yeni cümlem için kelimelerime bakıyorum. Kıyısında yaptık deniz kamp. Şimdi iş, oluş, hareket bildiren sözcüğe bakıyorum. O da yaptık. Yaptık cümlenin sonunda yer alacakmış. Ne yaptık? Deniz kıyısında kamp yaptık. Güzel Elif çok yapar resim. Yapar cümlenin sonunda yer alan iş, oluş, hareket bildiren sözcüktür, değil mi? Kim yapar? Elif yapar. Peki Elif ne yapar? Elif çok güzel resim yapar. Haydi bu cümlemiz de gitsin o zaman. Yeni kelimelerime bakıyorum. Her kalkar sabah erken o. Kalkar burada iş, oluş, hareket bildiren sözcüğüm, değil mi? Kalkar. Kim kalkar? O kalkar. O zaman yazıyorum. O her sabah erken kalkar. Bunlar sizin için çok basit bir B. Şimdi de doğru yanlışlara bakalım. Güle güle. Aşağıdaki ifadelerin doğru olanlarına D yazalım, yanlış olanlarına Y yazalım demiş bana. Şimdi bakıyorum. Cümlelerin sonuna virgül konur. Aa, yanlış tabii ki. Ben cümlenin sonuna ya nokta, ya soru işareti, ya ünlem ya da 3 nokta koyuyorum, değil mi? Cümlenin bana anlattığına göre bir noktalama işareti seçiyorum. Ama ben virgülü Cümle sonunda kullanmıyorum. O yüzden yanlış. Duygu ve düşüncelerimizi cümlelerle anlatırız. Evet, bu kesinlikle doğru. Cümleye büyük harfle başlanır. Evet, ben her zaman cümleye büyük harfle başlıyorum ve bunu asla unutmuyorum. Her varlığın adı aynıdır. Hayır, her varlığın adı defter midir? Hayır, o zaman her varlığın adı aynıdır diyemem. Yanlış tabii ki de. Sözcüklerin başında yumuşak G harfi bulunmaz. Evet, ben cümleye asla yumuşak harfle başlamıyordum. Kelimelerim de yumuşak harfle başlamıyordu. Çocuklar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sizi seviyorum.